Bak hele hepinize günaydın. Bugün günlerden çarşamba.
Heh.
Sabah sabah yine mutfağa annem yanına geldim. Bak annem soğan doğuruyor.
Yine, yine soğanları kokutacağım Recep üstüne başına. Görüyor soğan.
Ne soğan ne? Bu soğan ne?
Soğan görüyor bak madımak tereyağı. Madımak pişirdim misafirim geliyor bu lan.
Madımak mı? Cacık.
Cacık cacık he he cacık.
40 yıllık cacık madımak oldu bak hele.
Yok lan madımak da cacık da işte ikisini de söyle. Dur aha bak. Madımağı zabağına koydum pişti. Güzel şimdi bak. Görüyor iki tane soğan doğradım. Ah bak kafa gibi koca hoca.
Tamam da hani bu soğan niye doğradın?
Heh.
Madımağın ne alakası var? İçine mi koyacaksın?
Lan bunu kızartacağım içine yakacağım. Ne alakası bu tatlandırıyor işte cacığı.
Allah Allah.
Oo bismillah baksana ne tereyağı koydum bir hayli.
Bak hele cacığın içine yani madımağın içine ilk defa ben e, soğan doğrandığını gördüm.
Ha.
Doğranıyormuş ama haberim yokmuş benim.
Bismillah.
Vallahi bak.
Ha sen hazır yiyordun da ondan. Ha onu önüne gel.
Sen demiyorsun ki bak oğlum bak bunun içine cacık kattık. Bunun içine şey, soğan kattık.
Bunu. Bak ca, ca, cacığın içine bak bulgur kattım yarım su bardağı.
Tereyağı koyduk.
Ondan pişirdim güzel. Şimdi yağını yakacağım. Ha iki bak.
Bak hele bu bu arada annem ne zaman yemek yapsa yapılışından önce beni çağırmıyor.
Ha.
Yapılıyor, iş bitiyor. Bak iş bitmiş beni şimdi çağırıyor.
Ha sen ta, sen tarif mi verecektin? E ben bir daha pişiririm cacık.
Ya sen tarifi e ne zaman pişirin?
Ha, yok bir hafta sonra. Tarif vallahi yok lan daha dolapta beş tane cacığım var salak.
Ya hayatta bir hafta sonra İnanmayın.
Daha yeni kış geliyor, yeni kış yemeklerini pişiriyor.
Dolaba bak bir bakalım.
Aha bak orada değil lan dondurucu da lan.
Var mı? Var mı cacık?
Oraya karma katma kapat git ne yapacaksın? Oraya Fatih'e koyuyor ben elimden. Aha bak. Misafir bak patlıcan da kavurdum görüyor. Kış yazın ki kuruttum biber, patlıcan, domates. Güzel yine böyle soğanla öldürdüm. Kavurdum misafirime. Ama bir de bize ne yaptım biliyor musun misafire? Gel göstereyim dur bakayım.
Bak bak.
Ha dur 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 ben getireyim dur dur dur.
Bir sürü bir şey yapmış daha yine haberimiz oluyor.
Ha ha. Bak misafirime bir de ne yaptım sabah sabah?
Şunlar Aa.
Hamarat ellerinden bir tepside ne yaptım? Su böreği yaptım. Görüyor?
Bak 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 bak.
Ha. Ha.
Anne şu su böreği yapılıyorsa sen sabah sabah beni niye çağırmıyorsun ya?
Cacık. Sabahına sen uykudan mı yatayım?
E uyat ne oluyor ki Allah Allah?
Ha bismillah ben sabahına kalktım hamurumu yoğurdum ha yaptım kızarttım beş dakikada.
Ya şunun ben tarifini vereceğim.
Allah Allah.
Geniş geniş anlatacaktık. Yatağın yorganın üstüne hamurları serdiğini gösterecektim size.
Allah ben yine yapar seni şey derim. Haftaya son tarifini cacığın tarifini de veririm.
Yapar ne?
Patlıcanınkini de vereyim, bunu da vereyim. El bende, beden bende.
Aha ezan okunuyor şahitsiniz.
Ha.
Haftaya börek tarifi gelecek mi göreceksiniz.
Aha söz de size.
Gelmez, gelmez.
Gelir gelir.
Sen Şaban abi sen ne örüyorsun?
Aha gel.
Gelir gelir Nuran yapar.
Ha.
Sen ne örüyorsun diyorum sen.
Ben de arkadaşlar mesajlaşıyorum köyden. Halavat soruyorum.
Bak hele ayak ayak üstüne atmış mesajlaşıyor.
Ha gel aha bak. Aa bu ben.
Siyasi şeyler durumlar paylaşıyorum. Ne yapıyorsunuz, kim konuyor, kim kazanacak, kim olacak diye.
Ha seçimle alakalı.
He, he, onları yazıyorum.
İyi hadi bak.
Cacığın yağını yakarken göstereyim sana casır casır nasıl tatlı olur. Cacığın yağını yakarken göstereceğim faş diye bak şimdi. Bu iyice pembeleşecek ama.
Tamam bir dakika.
Ha, ha. Bak Recep.
Heh.
Bu güzel tereyağıyla biraz daha ayçiçek yağı koydum. Bu kırmızı kızaracak. Buna casır casır dökeceğim faşır faşır.
Tadından kokusundan yiyemem bunu.
Hadi ne zaman?
Ha. Ha bu pempeleşecek işte hemen olmaz bu.
Ha bunu da bir şey pişmesini bekliyorum yani kızarmasın neyle?
Bunu he, başından ayrılmayla böyle karıştırır karıştırır pempeleşecek bu ca- şeyi. Ha, Soğan soğan pes pembe olacak. Ha bunun içine böyle olmaz.
Ha.
Aşlar yemekler nasıl bir şey haberiniz yok. Canca gele yiyorsunuz. Ha.
İyi de sen gel bak ben sana şunu öğreteyim evde yalnız kalırsan.
Dur.
Evde tek başına kalırsan şunu yap bunu yap diye işte de.
Olmaz. Bak hele bunları ben e, siz evlenince ben yapayım, siz evlendikten sonra hanımlarınız ne diyorsa yesin. Bunu zaten sen yapıp da pişiremem. Böyle kolay iş değil. Her şey ilmiyle, ilmiyle lan.
Ya anne. Eh.
Bak şunu suyunu az koydum ne güzel pişti görüyor. Bunu bazıları su gibi çorba gibi pişiriyor. Biz böyle bunu pişiriyor banak banak yiyor.
E tamam da sanki bir tek sen mi yapabiliyorsun anne?
İstersen. Herkes değişik değişik yapıyor da ben tat, tatlı pişiriyorum ama benim elimin
Ee. Yine kendini övdü, yine kendini
<laughs> ben elimin lezzetini içine katıyorum. Sevgimi katıyorum aşım ekmeğime. Ha, herkes yapıyorsa yapsın da çeksin.
Şaban abi sorar. Senin hatun yemek yaparken sevgimi katıyorum diyor. Bilmem şunu katıyorum diyor. Sence öyle mi?
Nuran güler yüzlü adamın, neşeli adamın yemeği güzel olur. Nuran, Nuran Hanım bak, bak bak Nuran Hanım hep özverili yapar, gülerek yapar, türkü çağırır, mırıldanır,
Hiçbir gün bir kötü tadı olmadı yemek bir gün yedi lan. Ha. Ha.
Bak türkü çağırıyor.
güler, neşelenir.
Se sevgimle içimden gelerek
Sevgisinin şefkatini katar, bir de sevginin şefkati yeri Nuran Hanım'a çok teşekkür ederim.
Ne dediğini anladı babamın.
Allah razı olsun.
bari içimden gelerek yaptığım için severek yapıyorum her şeyi çok güzel oluyordu.
Bir de içimizden gelerek söylüyor.
Ha.
Sana yağ mı yakıyor?
Ne yakacak ee?
Ha daha daha kendine ne çok oyun diyor işte da.
Bilmiyor. Ben olmuyorum ki. Ben olmuyorum her şey ortada belli.
Sen bak Şaban Hanım ne dediğini anladı.
Diyor aman git o ne bilsin. He tadını tuzunu.
Tadını tadını türkü çalarak, çarkı söyleyerek.
He. He şarkı söyleyerek.
Allah Allah.
Doğru. Madımak bittim ola, yolları tuttum ola. Ela gözlü sevdiğin sen unuttum ola. Heh.
Görüyor dörtlük de söyledi bak.
Ya Madımak türküsü var.
Şiirler, şarkılar annemden.
Vallahi.
Annem bir şiir söylüyor. Kafa yersiniz. Hele şiir söylemesi için 23 Nisan'ı bekleyebilirsiniz.
Ne şiir lan? <laughs> Şiir, şiirlerim neyim hep var. İlahilerim, şiirlerim, annemin ilahilerim. Ha, bir sor. Ha, bak bu böyle kavrulacak Recep. Ha. Ufacık da doğrayacaksın soğanı iyice.
Bak oraya küçücük.
He, ufacık ufacık doğradım. İçinde kaybolacak, pempeleşecek. Cacağa tat verecek bu. Heh. Bir gün de, bir gün de şu patlıcan kavurmasını yapak.
Kaç dakikası var anne onun?
Güzel haşlayayım. Domatesini, biberini bura doğra tüm kurutma bu. Bunun içindeki tüm kurutma bak kıpkırmızı görüyor.
Bak hele.
Yeme yanında yat. Bir lezzetli kahvaltıda ye, akşam ye, sarımsaklı yoğurduna ye. Ha.
Bak hele biz bunların tariflerini vereceğiz ama tam gün, gün belli olmayacak çünkü va- şimdi yarın bir işi oluyor, öbürsü gün bir, bir işi oluyor.
Hı?
Biz bir yere gidiyor, hastaneye gidiyor, postaneye gidiyor.
Hı? Recep olsun olmasın ben aniden pişiriyorum. İşte bir daha sana söyleyeceğim pişirecek beraber yapacağız Recep.
Aynen. Aynen öyle. Bundan sonra tarifleri beraber burada anlatacak.
Tamam.
Nedir ne değildir ona göre söyleyecek. Haberiniz olsun.
Ha, bunlar size göstermiş oldu.
Bak ne? Ne?
Buraya göre bize gülmüyorlar.
Allah Allah. Şaban'a işe güce gitmiyor mu kız?
Gidecek. Kış ya dükkanda pek müşteri yokmuş. Ha.
Dolabın yine karışık mı anne bakalım.
Yok lan ne var ki bir şey yok bir şey kalmadı ki salçayla şey kaldı gitti yoğurt. Köyden getirdiğim yoğurt bir süt alayım da mayalayacağım ha şu karşıdan. Ha.
Hadi bu küçülmedi daha.
Bak kızaracak. Bak kızar. Ne kadar soğan vardı bak azalıyor. Piştikçe kızardıkça ufanır küçülür.
Hmm.
Ha.
Oraya yeni şeyler öğrendik.
Ya tereyağı bol tereyağı. Has, zeyha, has zeytinyağı.
Ama var ya biraz da ağır kokuyor. Çok ağır kokuyor.
Ört ört işte içeriye şey gidiyor koku gidiyor. Allah Allah. Ha.
Ama üstümüz başımız hep kok.
Şaban Recep şu el kırgımı da gördü bak görüyor şöyle ayakta şunlar dökülenleri hemen alıyorum görüyor. Bak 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 bak.
Kapı mı çaldı?
Yok. Ha.
Dyson halt yemiş yanında görüyor.
Ama vallahi bir güzel ki. Dyson her yerde kullanılmaz. O özel zaman açıyorsun süpürüyor güzelce.
Ah.
Ha. Pis. Gel Hakan gel. Bak Hakan nasıl geldi. Ya görüyor bak. Ha. Çayla çok güzel gider bu cacık.
Bak hele şu da yatak odasındaki su böreğini yaparken herhalde bunun altına sermiş üstüne hamurlar sermiş.
Recep o benim ta gelinlik yorgu şeyim pe- perdem perdem.
Bak gelinlik perdesine bak şu avradı.
Ha. Bu benim gelinlik perdem. Görüyor bak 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 bak. Hadi şuna bak güzelliğine. Ha. Ya. O da mı?
Anladım.
Mıstık kaynınan severmiş. Görüyor sübörhane iyi geldin. Keseyim de iyi. Vallahi kaynana severmiş. Bak sübörhane keseyim de iyi severim.
Görüyor herkes şansı. İnşallah benim kaynanam da beni sever.
Vallahi sever. Ne sevmez mi?
Sevsin!
Kulağımın dibindesin manyak ne? Zarını patlatacı. Evet şu kapıyı da koku gitmesin içeri.
Üf.
Ha. Ha pempe.
Kokunun içine kaldık vallahi.
Pempeleşiyor bak.
Ha.
Ha, şuna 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 güzelliğine şunu güzel. Ben ama şu tavadan bir tane daha alacağım Recep.
Yok alma.
Küçüğünden.
Onu vallahi alma. Alma ki kullanın.
Alacağım da çok. Alacağım da çok pahalı ya.
Yok hiç gerek yok alma.
Şunun küçüğü 700 milyon.
E tamam.
Gözümü yumacağım alacağım. Heh.
Ya anne ben sana oradaki al diyorum sen almıyorsun.
Aman alacağım işte kıyamadım o zaman. Şimdi de kıyacağım.
Şimdi niye alacağım bu tavayı peki?
Bunu küçüğünden alacağım bir de ben.
Neyini seviyorsun bunun?
Hiç yapışmıyor güzelce. Yumurtada pişirsen.
Vallahi mı diyorum?
Vallahi yemekte ısıtsan dibine.
Diğerlerine yapışıyor le çatır çutur.
Ha, dibine yapışıyor ötekilerin bu güzel.
Ama kalite tesadüf daha.
Hı hı. Tefal. Ama makineye ne iş koymadım daha.
Vallahi mı? Bunlar makine olmaz.
Makineye koymuyorum. Hı hı.
Cızık cızık çizer vallahi.
Makine elimde işi diyorum. Ha, tahta kaşıklarımı koymuyorum makineye. Bunları koymuyorum.
He.
Bıçaklarımı. Ha.
He görüyor. Bu kadın bir eşyayı 30 yıl 40 yıl kullanıyorsa bir sebebi var.
Ama ama bak hele. Ben olmayınca gelinler koyuyor.
Ha.
Göstermeden. Bunlar gidince çıkarıyorum hemen. Ha, onlar gidince hemen çıkartıyorum.
Bunlar tabii.
Var yok makineye dözüyorlar. Ne var ne yok.
Hı, anladım.
He he. Gerçi herkesin gelinleri koyuyor da benimki de.
Allah hani kız ne kadar.
Bak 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 var ya bak bak. Ha.
Daha pişecekler.
Oo, pempeleşecek.
Heh. Bu madımağın cacığına yağ yakıyor. Ha, ay, ay, hacı annem de pek güzel pişirirdi madımağı. Tatlım banlağına.
Hı. Aba kızardı görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak.
Kızardıkça ne yaptı? Tereyağı kokuyu dışarıya verdi. Soğanın kokusu, tereyağının kokusu.
Hmm.
Ha, görüyor?
Şimdi ne öğreceksin?
Öyle cacık.
Cacı buraya mı dökeceğim?
Cacığın üstüne dökeceğim bunu.
Ha bunu cacığa dökeceğim.
He he. Öyle abi, küçücük bir soğanla şey olmaz. Şöyle iki baş doğradım. Çocuğum, eyvallah.
İki baş.
Ha.
Bak şimdi onu oraya dökecek.
Büyük büyük. Oo, bak görüyor tam pempeleşti fazla şeye gerek yok ha.
Pempeleşti. Hadi lan dök cacığın içine. Cacık da pek güzel inmiş.
Olur.
Aba.
Faşır faşır faşır. Ha. Hı, dur bakayım bismillah. Bak görüyor musun? Kıvamını kaçırmayacaksın simsiyah olursa tadı kaçar şeyin.
Cacığın
Oo, şeyin. Cacık çirkinleşir. Heh, ya soğanı kararmayacak böyle pempeleşecek.
Hmm.
Çekil bakayım bir de şöyle diyeyim. Bir de şöyle biraz dökek. Heh. Koy da bu tavanın yağını kollar da iller tatlı olur diye. Hı. Hı. Ha.
Tavada bile yağ bırakmadı. Tavada, tavada.
He, bu pek tatlı olur tavanın kıyına bıçağına. Yağın tadı oraya çıkıyor bak hadi. Ha, şunu da yukarı nasıl yiyeceğim?
Hmm.
Şimdi buna da iki tane yukarı Ha, cacığımız hazır.
Hmm, tamam. Cacığımız hazır. Eğer şöyle kalabalık olunca bir 10 kişi 15 kişi olunca yufkayı ortaya koyarlardı.
Misafir.
Cacığı da dökerlerdi komple. Oradan herkes banak banak yerdi.
Ha. Gördü. Oo, şunun tadının güzelliğine, renginin güzelliğine.
Ya kız anne vallahi pek güzel oldu ha.
Hadi. Koymadım abi, koymadım abi bizim. Sivaslar sulu pişiriyor bunu kaşık kaşık nasılsa.
Ya herkes kendi yöresine göre pişiriyor. Ha biz de böyle pişiriyor.
Oraya.
Ha, ha.
Ah, Nuran Hanım'ın cacı.
Görüyor. Yozgatlı'nın cacığı.
Cacı. Nuran Hanım'ın patlıcan biber kavurması.
İyi eline sağlık.
Nuran annenin su böreği. Ha, çıkın çıkın gelin.
Sübra bir daha bak. He.
Tarif istiyor, tarif istiyorsanız virek.
Kız senin bir dükkanın ne kolaydı kız. Vallahi bak.
Oo geçti, geçti dost kervan eyleme beni. Şurada su böreğim gelin birer dilim sıcakça yiyin. Heh.
Ben ben doğum ben yemem. Şaban ağa sen ye.
Bir dilim ye.
Ben de yemem ya.
Yo ye ya Şaban ağa.
Teşekkür ederim ben yemem.
Bak bir daha bulamazsınız.
Bir daha bulamam vallahi.
Bir daha bulam.
Geçip gidecek.
Anne eline sağlık. Teşekkür ettik.
Heh.
Ölüyor.
Bak hele. Bak ne diyorsun ya?
Ah, Bir daha bulamam diyor.
Hı.
Yok.
Yemesem ölüyor mu?
Bak bak bak. O nasıl?
Hayır Nuran bir daha yapan yirik diyeceğim. Bunu şimdi götüreceğim ben.
Tamam bir daha bulamam deyince bir de ebedi yapmayacağım gibi söylüyor.
Bunu gö bunu misafirler yiyecek.
Ya Şaban ağa yiyorsan ye, yemiyorsan yeme ya.
Yiyorum.
Bak bunu bunu.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Eline sağlık. Yap.
Allah Allah.
Bunu misafirler yiyecek canım.
Yapar çatı tam bunda şey.
İddiamız yok ana.
Babama bak nazlanıyor ya.
Benim gibi avrat bulmuş da.
He.
Vallahi. Heh.
Korucusunu mu evlendiniz anne?
Ee.
Hı?
Ee lan.
Benim gibi avrat bunu bizim ocağa geldi. Yemek kursuna saldım.
Aman dur dur namazı kıl.
Dikiş nakış kursuna saldım.
Ala ala.
Onu hiç demiyor.
Ne gördüm bir anlamadım ben hani ocağı.
Bak bu bizim hoca ya evimize geldiğinde gelin geldi hemen ilk yoldan çıktık bunu aldı.
Sen mi sandın ki ben ben hevesimle gittim.
He.
Bundan sonra bunu dikiş nakışa saldık, yemek kursuna saldık, boyamaya saldık. Bu da becerikli çıktı yapıyor.
Aman git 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 sus sus.
Allah razı olsun.
Kulun olayım sus.
Kadın.
Sen gönderdin ne?
Ya
İşin
Tabii ya.
git lan git haberi bile yoktu.
rast gelsin.
İşime kadar geçer giderdi bu gö- dükkana giderdi, pazara giderdi. Ben pazardan gelmeye işimi, aşımı, ekmeğimi, her şeyimi hazırladım.
Ne Şaban ağa, sana
Bu pazardan gelmeye eve gelirdi.
Sen haklısın ha, sen haklısın. Ha, bana müsaade.
sana mı inanak sana mı inanak ya?
Git lan git bana inan sen de bu ne?
Sen, sen haklısın. Sen, ha, sen haklısın. Hadi.
Bana ne inanacağım?
Hadi hadi işine.
Allah Allah.
Bak hele en son olarak size şimdi e, su böreğini göstereyim.
Ha dur.
Bak 5 5 5 kat hamur aşağıda 5 kat hamur yukarıda su böreği bu şekilde kat kat oluyor.
On kalk.
Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın.
Heh.
Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.
Allah'a emanet. Hadi bay bay Allah'a emanet olun.